Bizi trollüyor muydun? Duyuyordum da duymamazlıktan mı geliyordu?
Yok ya. Aa tipimiz dur üç üç silahşörler yapalım ya. Dur ben tipimi değiştirmiştim.
Geliyorum geliyorum. Şu an çıkış kapısındayım. Sıkmasa var.
Şey yap abi, ihtiyar şerefsiz bir moda gir. <laughs>
Tabii tabii.
Karaktersiz ihtiyar modu.
Hı.
Karaktersiz ihtiyar modu. Bu arada e, şey var mı?
Ee, nerede?
Neye giriyoruz?
Ne? Hı. Tamam ben çıktım.
Ee, hurdacı ne? Hurdacıyı da mı değiştiriyormuşuz? Heh. Şu muydu karaktersiz ihtiyar?
Neler vardı la bu görevde satmayacağımız?
Tamam, kel olamaz. Biraz hafif var, hafif yok tipi kaymış.
Uh.
Saçlarında kına yakmış. Nalet bir insan. <laughs> Tipine bakmadan saçını boyamış. Pisliğin teki gibi. Tamam. Tam da aradığımız adam.
Evet.
Yalnız yüzümüzdeki bantlardan ve Erhan'ın gözünün morluğundan anlaşılabiliyoruz. Evet, tamam.
Şu çantayı değiştireyim yani.
Seninle ikiz kardeş olmuşuz ya, dur tipimi değiştireyim ben.
Üç yüz kardeş olmasın o?
İkiz abi. Ümit'in tip farklı.
Hı.
Dur.
<laughs> Çok farklı.
Tamam. Şimdi ne satıyorduk ne satamıyorduk. Müzik kutusu lazım mıydı göreve?
Tamam.
Neyse sonra hepsini satarım ya.
Bakayım bir.
Ben ücretsiz mod geliyor.
Ben de ücretsiz gireceğim.
Projeler. Müzik,
Evet.
Şunu, şunu
ha.
Tıkla da, tıkla da başlasın o zaman abi.
satın alayım ya ben. Yaşlı ama şerefsiz.
Abi tıkla tıkla.
Müzik kutusu değil de şey, film makarası, e, kettle yani kahve demliği.
Ha, buldum onu.
Bir de şey, müzik albümü lazım.
Hem,
Tava.
o ikisini, ikisini buldum lan şimdi bir tek turda. Hadi hadi.
Ne? Ne hadi?
Seni bekliyor seni Murat abi.
Beni bekliyorsunuz? Tamam.
He?
Nereye giriyoruz? Gömülü şehir. Gece baskını.
Hı.
Araç savaş alanı. Neresi? Donmuş. Ani soğuk mu?
Şey var mı?
Ne?
Abi şey var mı?
Neyle?
Ee, biçer, biçer döver.
Ne ne?
Yok, gözükmüyor.
Var ya abi.
Maalesef.
Harvester görünüyor.
Gece baskını var.
Hayır, mavi kapıda var Harvester.
Sen nereden bakıyorsun lan?
Mavi kapıda mı?
Şey,
Nereden görüyorsun lan onu sen? Ha tamam, üzerine gelince varmış. Tamam, pardon.
O
Pardon ne?
siz...
Tamam, ücretsiz mühimmatla giriyorum ben.
şeyde var hacı. Şu benim sitede görünüyor ya. kırk sekiz dakika
Tamam tamam.
Ha.
daha var. Bundan sonra da baraj savaş alanına gelecek.
İyi.
Peki. Dünden kalmış zehirli suyumu bir içeyim.
Yani Murat abi yok diyemezsin. Her şey loglar altında. Oo, şapkaya gel. Adam şapka taktı la. Ha, abi tipi de değiştirdin sen.
Üstündeki kıyafet de farklı. Hayır, aynı tip. Sadece kıyafetin farklı oğlum. Yaşlı ve şerefsizim yine.
E tamam, kıyafeti değiştirdin işte.
Kıyafetim adam tipini değiştirmedim. Kıyafet değişti. Kıyafet mi giymem lazım?
E ben senin için değiştirdim bu. Evet. O zaman nasıl yazdım yaşlı ve şerefsiz ekibi olacağız?
Yani kıyafetle mi değişiyor yaşlı ve şerefsiz olmak?
Evet abi. Biz, biz bir ekip olmamız lazım.
Ekip ruhumuzu <laughs> yaşlılık ve şerefsizlik üzerine mi kurduk?
Kaçıncı dakika? yirmi dokuz süper. İyi
Tamam.
Değil.
yakınız.
Doğru, aranızdaki
Let's go.
Bu at kuruyor. Şu atı bir açayım.
Go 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 go. Hadi.
Ya şunu bir açayım ya.
Ümit, Ümit bana bir hareketler, işaretler yaptı da. Dedi ki ben
Şunu açayım ben.
Red alert, Raiders. We've spotted a harvester in your area.
Ümit,
Geldim ben.
Queen is guarding it for
Harvester'ın yanındayım.
Ümit bir şeyler açıyor.
her life. Only
Siz gidin gidin ben geliyorum.
Yok artık.
engage if you've brought your best gear, lots of backup, and a very good plan.
Yok.
Sonra ölecek. Sonra ben size dedim gitmeyelim.
Allah razı olsun.
Abi arılar var dikkat et.
Arıcı kıyafetim var zaten.
Epey bir var hem de. Gel abi.
Yani haritanın bu kısmı öyle evet.
Yani burada ölmeden gidebilirsek zaten
Gördün değil mi her yeri?
ekran takılmaya başladı ilginç bir şekilde. Burada.
Hadi gidelim.
Gidelim. Sen ne arıyorsun burada? Bak ya. Aha. Etkileşime geç. Ne bu? Armut ağacı mı?
<laughs> Yok şeftali yok.
Şeftali mi? İyi ki şeftali toplayak, yolda yeriz.
Hı hı.
Zeytin de var.
He, onu abi ne de almıştım.
Salata yapıyor ha. Salatayı falan yap.
Ha limonmuş.
Aha.
Limon limon bu.
Eyvah eyvah.
Ne oldu?
Gelin gelin.
Bakayım, zeytinmiş ya.
Geldik abi.
Zeytinden salata olmaz. Geldik. Erhan Bey. Aa, bende şey var. Makara var. Makara kukara.
Hı. Hı.
Ayran kapıyı açtı.
Kalkanlar, kalkanları indirin.
Ben daha içeri girmedim.
Eller yukarı.
Onu
Çarpıl.
niye kapalı la burası? Ay lan. Bu ne oğlum? Bu dışarıda bana.
Kalkanı indir.
Kalkan.
Ben dışarıdayım.
Kalkanı çıkart dedim ben sana.
Ben dışarıdayım oğlum.
Daha yeni geldi.
İçeride değilim.
Çarpıldı adam.
Ben dışarıdayken oldu bu.
Tamam, gelir gelmez çarpıldı yani.
Nasıl birilerini getirdim size.
Elektrik geliyor bir daha.
Heh. Burada da.
Oğlum yine ateş geldi bir yerden ya. Ha şeymiş.
İnsan.
Johnny var.
La
Kaç kaç kaç
Fire gel.
ateş geliyor ateş.
kaç.
Allah ran ran ran.
Şu eleman bağırmasa hiçbir şey duymuyor.
Lan taktı kafayı bana ya.
Ne kim? Kal kaldırıyor mu abi onu?
Şu beni beni şurayı açın.
Arkadaşa bir şey.
Ha bayıltıyor.
Lan onu önleme o zaman.
Ben, beni kaldırın beni.
Abi Murat abi kaldır onu.
Neredesin?
Kaldır.
Alo.
Geliyoruz geliyoruz.
Murat abi git git sen. Ben şeyi açıyorum. Deliği.
Adama yanlışlıkla bayılta basıyordum.
Hı hı.
Allah'tan şapkayla yaşlı ve şerefsiz olduğumu gizledim.
Allah Allah. Bu oyuna ne oldu?
Oğlum Erhan'ı kaldıramıyorum ya. Ha.
E ben de şey yapamıyorum. Abi deliği bırakınca yere atıyor.
Ne yapamıyorum?
Hah, sonunda ya.
Şey vuruyor. Elektrik vuruyor.
Ha yok yok. Deliğe atacağım sırada kapatma tuşuna basıyor kendi kendine.
Gene, gene mavi yeşil olacak bak şimdi ya. Sarı pardon.
Hı hı. Öyle olur mu olur. Ha şey buldum öbürünü. Attım yere ha, haberiniz olsun.
Ben de attım. Geliyor sarı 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 sarı.
Ali Ali.
Kaç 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 kaç.
Of bir. Şunu bir bitirelim ya. Madem.
Hey, Raider.
Son alan.
You guys good? You guys okay?
Oğlum çekil la. Heh.
Gelin lan şunu bir bitirelim. Çık çıkmaya hazırlanalım. Sonra yaparız yapacağımızı.
You guys are here. You guys are here. Yeah.
Ay ağzını burnunu ya.
Hı.
Şunu bir açayım biriniz. Hey guys.
Is that is that all the canisters? Take the hit. Take the hit.
Elektrik daha.
There's no point.
Gel abi açıyorum gel.
Ya arkadaş ya.
Gel gel açıyorum. Dur abi dur dur abi bırakma geri al. Sok içine abi.
Okay, get ready. Get ready.
Hadi ateş etme zamanı. Böyle bu taş fazla bize sıksalar anlamayız ha.
Ne oluyor lan? Vallahi.
Aynısından. Bunları mı sıksak ne yapsak arada?
<laughs> Anlarız bence.
Aha geldi abi. Abi geldi abi geldi. Açın.
Kaçırdık.
Erendiz. Erendiz taslağı çaldım ha.
Tırınırının.
Abi bütün enerjileri aldınız mı?
Valla almaya çalıştık. Onlar da tüketmiştir herhalde.
Ben bir tur atıyorum dışarıdayım. Şey içerideyim.
Ben de bakıyorum.
Çıktınız mı?
Yok çıkmadık. Aa burada varmış bir iki tane bir şey.
Tamam. Al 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 al.
Kime sıkıyor? Kime sıkıyor?
Yok. Ha kalkanları takın.
Yok ben şey sıktım.
Abi kalkanı tak, kalkanı tak.
Hadi beklemeyelim. Kaçalım bir yandan.
Tamam.
Bir daha girelim buraya.
Tamam.
Ben geliyor.
Şuraya git. Şey, şu yukarı gideceğiz.
Neredesin? Oğlum tarama ne yapıyorsun?
Bütün. Kaçıyoruz hadi. Şey var dur.
Ha. Kaç kaç ya.
Dur dur.
La iki adam. Aa şey geldi. Siz kaçın. Tamam.
Gelin arkadan dolanak gelin.
Murat abi hiç profesyonel değilsin halatta. Ben sizi böyle yerlere mi getiriyordum ya?
Vallahi bir yere gitmedim bile.
Tabi biliyoruz senin nereye getirdiğini de biliyoruz. <laughs>
Abi acemilik zamanı olur. Neyse sana da bir acemilik hakkı tanıdım hadi.
Lan raporsuz kalkanını
Senin,
Göre so,
tak kalkan.
seninkinden kötü değildi.
so,
<laughs>
Abi kalkan tak.
Takılı. Raporsuz. Kalkan tak.
He.
kalkan tak, kalkan indir.
Şu yaşlı adama yaptığınıza bak değerim. Ayıp ya. Bak hala burada. Hala burada loot peşinde.
He. Ben de azıcık lootladım ama. Erendil taslağı buldum.
Örümceğe ateş edeyim mi? Aa biri öldü.
Yok mu? Aa bunlar birbirine mi vuruyor? Ne yapıyor? Gidek mi lan?
Allah örümceği. Yok bence gitmeyek.
Tamam o zaman boş ver.
Bakalım bir yukarıdan bir bakalım.
Kraliçe öldürdü.
Ne oluyor?
Ateş edeyim mi kraliçeye?
Kraliçe vurdu.
Ha o zaman boş ver ya.
Gidip lootlama zamanı aslında.
Ya ya o kraliçe bizi yer yer. Ha açıldı gelin. Lan gelin lan.
Geldim. <laughs> Basıyorum.
Ha bu.
Erhan?
Bas. Bas bas.
Nerede Erhan? Yaşlı pislik seni.
Seni vuruyor lan. Seni vuruyor lan. Seni ben
Lanet olası yaşlı pislik.
<laughs>
Dostum yaşlılara hiç saygın yok senin.
Hı hı.
Hem